Sultan Alparslan. Selçuklu Devleti hükümdarı ve Türk milletinin en büyük kahramanlarındandır. Selçuklu Devleti'nin kurulmasında önemli rolü olan Horasan valisi Çağrı Bey'in oğludur. yirmi Ocak bin yirmi dokuzda doğdu. İyi bir tahsil gördü, sayısız zafer kazanarak mertliği ve iyi kumandanlığı ile ün saldı. Babasının ölümünden sonra Horasan valisi oldu. Amcası Tuğrul Bey, dört Eylül bin altmış üçte öldüğü zaman vasiyeti üzerine Selçuklu tahtına Alparslan'ın ağabeyi Süleyman getirildi, fakat Türk beyleri buna itirazda bulundular ve Alparslan'ı hükümdar tanıdılar. Alparslan yirmi yedi Nisan bin altmış dörtte büyük bir törenle tahta çıktı. Amcasının vezirliğini yapan ve Süleyman'ın tahta çıkmasını isteyen Amidülmülk Kündiri'yi azledip, büyük bir devlet adamı olarak tarihe adı geçen Nizamülmülk'ü vezir tayin etti. Başına buyruk beylerle mücadeleye girişen Alparslan, hepsini bir bayrak altına toplamayı başardı. Böylece Selçuklu Devleti kuvvetlendi. bin altmış dört yılının sonuna doğru Alparslan, Bizans İmparatorluğu'nun üzerine yürüdü. Gürcistan'ı zapt etti. İsyan eden kardeşi Kavurd'u itaate zorladı. bin altmış beşte Amuderya ırmağını geçti, o bölgedeki hükümdarla anlaştı. Alparslan'ın beyleri, Anadolu'da akınlar yapıp sayısız zafer kazandılar. Selçuklu Sultanı'nın gittikçe kuvvetlenmesi Bizans İmparatorluğu'nu telaşlandırdı. İmparator Roman Diyojen ordusunu toplayıp sefere çıktı. Palu'ya geldiğinde Malatya'da bıraktığı ordusunun Türkler tarafından perişan edildiği haberini aldı. Geri dönmeye mecbur kaldı. bin yetmiş yılında Alparslan, Horasan ve Irak ordularının başında Azerbaycan'a girdi, sınırdaki kaleleri fethetti. Van Gölü'nün kuzeyinden geçerek Malazgirt önüne vardı, kale teslim oldu. Diyarbakır'dan Elcezire'ye girdi, Urfa'yı kuşattı. Mısır'da birbirleriyle mücadele eden Fatimi komutanları, Alparslan'ı Mısır'a almaya teşvik ediyorlardı. bin yetmiş bir yılında Selçuklu ordusu Halep'te toplandı. Alparslan'ın Mısır seferine çıktığını öğrenen Bizans İmparatoru Diyojen son bir hamle yapmayı düşündü. Azerbaycan'a kadar giderek Türk kalelerini zapta ve Türkleri Anadolu'dan atmaya karar verdi. Rumeli'de yaşayan Peçenek ve Oğuz Türklerini de ordusuna kattı. on üç Mart bin yetmiş birde iki yüz bin kişilik Bizans ordusu İstanbul'dan yola çıktı. İmparator, halkına büyük zaferle dönmeyi vaat etmişti. Diyojen ve ordusu yol boyunca katliam yaparak Erzurum yoluyla Malazgirt'e ulaştı. Halep'i teslim aldığı sırada Bizans ordusunun gelmekte olduğunu öğrenen Alparslan, Mısır seferinden vazgeçip kuzeye doğru yola çıktı. Bizans ordusunun harekatını günü gününe haber alarak, vaziyetini ona göre ayarladı.
Musul, Rakka, Urfa yoluyla Diyarbakır ve Bitlis'e ulaştı. Ordusundan on bin kişilik bir kuvvet ayırıp Ahlat'a gönderdi. Bizans kuvvetleri ile ilk çarpışma Ahlat'ta oldu. Bizanslılar bozuldu. Buna iyice kızan imparator, Malazgirt kalesine hücum edip, içeride yaşayan kadın çocuk, ihtiyar ne varsa hepsini öldürdü. Malazgirt'e doğru devamlı yol alan Alparslan yirmi dört Ağustos günü Malazgirt'in doğusundaki Rahva Ovası'na ulaştı. Ahlat'a gönderilen kuvvetlerin gelmesi ile kısa bir zamanda karşısına çıkmasına şaşıran Bizans İmparatoru da, ordusunu Rahva Ovası'nın öbür tarafında düzene koydu. Anlaşma tekliflerinin reddedilmesi üzerine savaş hazırlıkları başladı. yirmi altı Ağustos Cuma günü askerlerini toplayan Alparslan atından inerek secdeye vardı ve, "Ya Rabbi! Seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ya Rabbi! Niyetim halistir, bana yardım et, sözlerimde hilaf varsa beni kahret." Diye dua etti. Sonra atına binerek askerlerine döndü ve, "Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra Melikşah'ı tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir." Bu sözler orduyu coşturdu. Büyük şevkle ileri atıldılar. Alparslan son derece kurnazca bir harp taktiği planlamıştı. Hilal şeklinde yaydığı ordusuyla akşama kadar Malazgirt meydanında dövüştü. Şaşkına dönen Bizans ordusu, hilalin içine düştü. iki yüz bin kişilik koca ordu perişan oldu. İmparator esir edildi. Sultan Alparslan savaştan sonra huzuruna getirilen imparatoru, hiç ümit etmediği şekilde affetti. Bizans İmparatorunun harp tazminatı ödemesi, her yıl haraç ve ihtiyaç halinde Selçuklu ordusuna asker göndermesi karşılığında barış antlaşması yapıldı. Fakat Diyojen, İstanbul'a geri dönerken, Bizans tahtının el değiştirmesi, antlaşmayı geçersiz kıldı. Alparslan da, Selçuklu şehzadelerini Anadolu'yu fetihle görevlendirdi. Türkler, kısa zamanda Anadolu'ya hakim oldular. Sultan Alparslan, Malazgirt zaferinden sonra bin yetmiş iki senesinde çok sayıda atlı ile Maveraünnehre doğru sefere çıktı. Türkleri bir bayrak altında toplamak istiyordu. Ordunun başında Buhara'ya yaklaştı. Amu Derya Nehri üzerinde bulunan Hana Kalesi'ni muhasara etti. Kale komutanı, Batıni Sapık Fırkası'na mensup Yusuf el-Harezmi, kalenin fazla dayanamayacağını anladı ve teslim olacağını bildirdi.
Hain Yusuf, Alparslan'ın huzuruna çıkarıldığı sırada sultana hücum edip, hançer ile yaraladı. Yusuf'u derhal öldürdüler. Fakat Sultan Alparslan da aldığı yaralardan kurtulamadı. Dördüncü günü, yirmi beş Ekim bin yetmiş iki tarihinde, her ne zaman düşman üzerine azmetsem, Allahü Teala'ya sığınır, ondan yardım isterdim. Dün bir tepe üzerine çıktığımda, askerimin çokluğundan, ordumun büyüklüğünden bana, ayağımın altındaki dağ sallanıyor gibi geldi. Ben, dünyanın hükümdarıyım. Bana kim galip gelebilir? Diye bir düşünce kalbime geldi. İşte bunun neticesi olarak, Cenab-ı Hak, aciz bir kulu ile beni cezalandırdı. Kalbimden geçen bu düşünceden ve daha önce işlemiş olduğum hata ve kusurlarımdan dolayı Allahü Teala'dan af diliyor, tövbe ediyorum. La ilahe illallah, Muhammedün Resulullah, diyerek şehit oldu. Tahran yakınlarındaki Rey şehrine defnedildi. Yerine oğlu Melikşah geçti. Sultan Alparslan saltanatı müddetince İslam dinine hizmet etti. İslamiyet'i içten yıkmaya çalışan gizli düşmanlara ve batıni, Şii hareketlerine karşı çok hassastı. Hatta bir defasında, kaç defa söyledim. Biz, bu ülkeleri Allahü Teala'nın izniyle silah kuvvetiyle aldık. Temiz Müslümanlarız, bidat nedir bilmeyiz. Bu sebepledir ki, Allahü Teala, halis Türkleri aziz kıldı, demişti. Alparslan, büyük tarihi zaferlerinin yanı sıra, medreseler kurmak, ilim adamlarına ve talebeye vakıf geliri ile maaşlar tahsis etmek, imar ve sulama tesisleri vücuda getirmek suretiyle de hizmetler yaptı. İmam-ı Azam'ın türbesini, Harezm Camii'ni ve Şadyah Kalesi gibi pek çok eser inşa ettirdi. Zamanında, İmam-ı Gazali, İmam-ül Haremeyn Cüveyni, Ebu İshak Eş-Şirazi, Abdülkerim Kuşeyri, İmam-ı Serahsi gibi büyük alimler yetişmişti. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için, beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.